Onu biliyorum Adro.
Biliyorum kanka. 3 level push'una kadar vereceğim Lux'a.
Oradan gitmeyelim Süsü, gel buradan.
Korktun mu? Yemedi mi?
Oradan bir hoplasınlardı kafanda, görürsün sen.
Burada adam blue başladı.
Totem atsana oraya.
Yoklarmış.
Trundle burada.
Ya, gördüm kanka. Bir stun atabilirsen. Dayan kanka, aldım ben first blood'a.
O da beni kesti.
Tamam. Yakalarız kanka.
Sıçrası yok onun.
Aldım ben. Ya benim canım çok az kaldı.
Ölmem.
Nice.
PP. Pozisyon vermiyor. Ulti hasar vurmuyor muydu ya? Var ya vurur diye attım he.
Gene ultisi hasar vermiyor muymuş? Sadece stun mı?
Galiba.
Allah Allah.
Ortayım da çok uzaktayım. Yetiştim.
Çok sanatsal bir kaçış gerçekleştirdik.
Onu kesemeyeceğiz. Gelmez o.
Süsü ne yapıyorsun?
Bu adam burada.
<laughs> Okan'la savaşıyorum.
Totem at bari oraya.
<laughs> Totem attım işte. Bu ne?
Tarayıcı al ve
Helal.
Allah.
pembe totem de al.
Niş.
<sighs> Gank gelinebilir şu anda. Dikkatli olacağım.
Bırak gelsin süsü adam.
<laughs> Bağırma oğlum.
Bilmem be.
Parmağı atıyorsun ya.
Rel buradaymış. Rel buradaymış. Anla ki. Rel burada olmasa kaçardım. Gözüm sende midi bayağı dövdüm.
Ben tabi pushluyorum, alamete geleyim mi?
Pushla kanka sen.
Pushladım ya.
Yürüyorum bile doğru ama.
Nereye
Oy.
Bot yok.
Tamam kesemezsin, kesemezsin.
Heyecan bana da kaç, bana da kaç.
Güven aldın oraya.
Bende hiç damage yok.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Oğlum helal lan. O düz vuruş çıkarttın ya, helal.
Çıkarttım da damage yoktu hiç.
Allah arkadaşlar. Yapıyoruz akıl oyunu da.
Ya, birazdan galiba. Bakayım.
Bot da geliyor. Bot yukarı geliyor.
Aa Yiğit. Ben şeyden kaçıyordum. Geldim.
Bot yukarı geldi. Geldi bot.
Ah be.
Helal. Trundle çok güçlü şu anda.
Çıkalım çıkalım buradan 3 kişiler.
Kaçabilen kaçsın. Kaç kaç kaç.
Biz bot kuleyi aldık.
EP. Okan'ın da aslında çıkamaması lazım buradan. Biri var. Okan'ı kovalıyorum. Trundle'a döndüm. Helal takım.
Ejder'e dönelim mi?
Dönelim alalım onu.
Öyle.
Dışarıdalar.
Dirileceğim. Devam et buna. Çok güzel. Kötü oldu. Çok iyi oynadın oraya, aferin. Bayağı iyi oynadı Su. Arkadaşlar.
Yaklaşmadı ya.
Bak.
Botluymuş demek senin geçtiğin bir yerler.
Dinleniyoruz. Şimdi aksiyon akımı bitti.
Ya sen nereden geçtin ki?
Dümdüz Pink Ward'dan geldim.
Yanlışlıkla aa.
Dayan dayan. Şimdi Don bizi ghostlamış. Don'u pişman edeceğim. Oyunu sildireceğim ona. Kanka sana bir daha geliyor Trundle.
Tutamıyorum. Tamam.
Geldim.
Ya.
Hız spamla bana. Yanımda kal, hız ver sürekli.
Tamam.
Çıkıyoruz. QWQ'yu biliyorsun. O hız kombosunu yani. O combo. Neyse artık.
Tamam.
Hız verip W'ye basıp bir daha hız vereceksin. Bordu kır.
Alamet mi alsak?
Alalım kanka, başla. Ben şu an darlama peşindeyim.
Daha 30 saniyesi var. Kesebilir miyim?
Başka bir amacım yok. Çık siz oradan. Kovalasın seni, kovalasın. Gel gel. Bak bir şu kadrajımıza girerse bana hız ver.
Baron çıkacak.
Oynarım ben bu yerden. Mega'yım.
Oyna kanka, Yone'yi oyna. Gelişine. Güzelsin. Ejder'e gelin. Hemen Ejder'e gelin.
Benim canım yok ya.
Gel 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 sen. Egemen başlasana.
Hadi kaldır. Bekle.
10 canım var.
Siz sadece başlayın. Ben yaklaştırtmayacağım kimseyi. Trundle beni kovalıyor ya. Nasıl yakalayacağım ki yani? Hadi ben kaçtım base.
Ne yaptı bu?
Zilinimiz uzakmış ya. Zilinimiz bir yakın olaydı. Dikkatli olun, ben yokum. Yani mega oldu. Evet, çok iyi ulti açtı oraya.
Ya ben Mega'yı ayarlamaya çalıştım da.
Aa, çektim.
Olmadı orada.
Kite'la kite'la. Yardım edin, yardım edin. Trundle'a vur. Vurabildiğin kadar Trundle'a vur. Çok iyisiniz ya. Çok iyisiniz oğlum. Helal lan. Onu da aldınız. Ölüyor Egemen. Çok iyi. Helal size. Helal size. Yalnız fark ettiniz mi? Bence dengeli takımlar.
<laughs> Adro.
<laughs> Ben amacıma ulaştım mı ulaştım. Ona bakarım. Teyzeyi tekleyeceğiz dedik, tekledik. Bitti. Ama iki tane bitki var ya, o bitkiler... Aa, ejderi sattım ben. Teyzeyi tekleyeceğim diye. Dikkatli olun. Saçma bir çar yöne. Saçma bir çar yöne.
Hiçbir şey yapamadım.
Bunu banlamalıydık yine de, ne olur ne olmaz. Mantıklı bir karakter değil çünkü. Çık oradan, çok tehlikeli orası.
Ben durdum karşısında ya. Lan Lady güçlü tabii.
Kanka ona da yapabiliriz kombomuzu. Yönü yok. Şuraya dive atılabilir. Buraya vurun. Barona çık şimdi. Barona gel. Barona gel. Gel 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 gel.
Atabilirdik.
Ne yapabiliriz?
Bait.
Kanka zaten onu yapacaktık. Söylemeseydin keşke. Şu an iptal.
Evet, yayını ciddi ciddi izliyorlar mı şu an?
Tarayıcı bas Susu. Tarayıcı bas. İçeriye gir.
Yok.
Görüşlere bakın.
Yok ki. Hmm.
Sonra gelmemeleri gerekiyor. Doğrusu gelmemeleri. Bakalım ne yapacaklar.
Yani gerek kalmadı bait. Savaşabiliriz, savaşabiliriz şu anda.
Tamam. Oyna Egemen, hafif oyna.
Mega olacağım.
Öne dikkat.
Yok düşmedi.
Neye çok bakmanız gerekiyor.
Ultim 25 saniye var.
Onlar bizi denk getirmesin. Dönüyorum, eşya alacağım.
Eh, Birini yakalasaydık iyi olacaktı da.
Kanka bak, tek adamları bu. Buna bir Sejuani ultisi bir şey geldiği an bitecek oyun. Olay bu.
Evet.
Gelin buraya. Hadi gidiyoruz. Aynen böyle Su.
Hangi yöne?
Aynen böyle.
Hangi yöne?
Mega oldum ben şu an. Flash'ım var, megayım.
Ben yokum.
Yone'ye odaklanıyoruz.
Hmm.
Bota gelin.
Ve flash yoktu. Tamam kanka. Olmadı.
Olabilirse
Buz almalıyım ben elime. Durun. Tamam. Bak buna şimdi. Satışı koydu.
kesti.
Bu ne?
Yavaş oynuyoruz. Yone'ye vuruyoruz. Yone'ye vuruyoruz. Kimse Yone'ye vurmadı arkadaşlar.
Benim şu an oyun FPS drop girdi.
Yone'ye vurmazsak taşır.
Evet. FPS drop girdi benim.
Anla ki kanka o zaman. Karabalta.
Bir de yetişemedim ben yani.
Dans da iyiydi.
Ulti atacaktım ama Trundle atabildim.
Bu çarı banlayacaktık. Bu çar harbiden çok güçlü.
İki tane vurdu ya.
Bizim kimse şey yok mu ya ağır yere?
1.65 saniye.
Yok kanka almamış.
Ha. Bizde ağır yer yok bak.
Ama dümdüz Sejuani ultisi lazım ya. Vur Trundle'a vur.
Ay içeride ama
Vur kanka, ultini de at ona. Her şeyinizi atın ona.
yetişemiyoruz ki şu an ona. Helal.
Helal.
Helal. Çok iyi.
Bu hamle Baron'u az önce sattı. Benim ulti 30 saniye. Bir daha gelecek. Sıkıntı yapmayın. Gayet iyi. Yoldan gelen arkadaşı da ayıkladık. Şimdi Karabalta değil de ölümün dansı daha çok iş yapar Yone'ye karşı. Kanka bir çivili bekliyorum ikinizden de. Çivilinizi yapın.
Kaldı benim.
Lan.
Aa. Çıkın çıkın ölmeyin.
Ben iyiyim, ben iyiyim abi.
Orası sıkıntı.
Ultisi yok Yone'nin mesela. Zil'in kendi ulti basabilse orayı kazanırdık. Sen de gel kanka. Baronumuzu kullanmaya çalışalım savaş yapıp. Eğer sen oradan yar istiyorsan.
Kanka. Eksiyiz şu an.
Ama işte gelip keserler.
Çivili bekliyorum ben şu an.
Yöne keser.
Savaşmaya gerek yok. Baba var ama kullanamayacağız.
Kullanamıyoruz aynen. Rakip almasın diye aldık baronu.
Biliyorum ya oynayalım.
Yone'de ulti yok. Tamam. Çok defansif. Bir de midden gelin.
Yöne gitti.
Helal.
Güzel gördük buraya. Bak bir kişiyi yine
Ama bu ne? Ben tankım ya.
Niye öldüm be?
eksilttik. Ama Yone de eksiltiyor işte.
Yone bir can.
Bir can.
Aynen o 100 canla falan kaçtı.
Abi tankım adam beni etti ya.
Ama gelecek. Base'den hızlı gelecek. Dikkatli olun. Egemen sen çok dikkatli ol.
Kuleyi aldım ben.
Egemen diyorum. Peki. Kayıtla kayıtla kayıtla. En gelecek bir daha. E at. En var. Helal.
Helal. Aa mega bitti.
Helal kanka.
Helal.
Döyün.
Mega bitmese daha Abat kesecektim de neyse. Güzel.
GG. Elinize sağlık.
Benim teleportum var bu arada. Onca bitirelim oyunu yani. Ki bittiği gibi. Tamam.
GG.
People talking, let them hate. Rain department.